Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yeni bir alım haberiyle karşınızdayım. Bu tarz alım haberlerini kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi alım haberlerinin detaylarına geçelim. Evet arkadaşlar, güncelbilgiseli.com sitemizdeyiz. Buradan Narman Belediyesi'nin alımını paylaştım. Buradan tıklıyorum arkadaşlar. Evet, başvuru tarihlerimiz 23.12 27.12 arasında arkadaşlar. Burada ne Erzurum ili Narman Belediyesi'nin memur alımı arkadaşlar. Mimar alıyor, mühendis alıyor, yine bir mühendis alıyor arkadaşlar. Kimler başvurabiliyor burada? Mimar arkadaşlarımız B sınıfı ehliyete sahipse, en az 60 puan KPSS'den almış ise başvurabiliyor. Yine inşaat mühendisi mezunu arkadaşlarımız B sınıfı ehliyete sahipse yine bu alıma başvurabiliyor. Harita mühendisliği bölümü arkadaşlarımız da B sınıfı ehliyete sahip olduğu takdirde buraya başvurularını sağlayabiliyorlar arkadaşlar. Özel şartlar askerlikle ilişkisi olmamış olması gerekiyor ve B sınıfı ehliyete sahip olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, burada gereken istenilen belgeleri burada paylaştım, sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Yine başvuru yeri de buradaki adrese başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer elektronik ortamda başvuru yapmak istiyorsanız da bu belgelerinizi ekleyerek istenilen belgeleri başvuru tarihleri içerisinde belediyenin info@narmanbelediyesi.tr mail adresine başvuru şeklinde gönderebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde şahsen veya iadeli taahhütlü posta yolu ile de müracaatlarını gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yine detaylı kılavuz linkini bıraktım. Detaylı kılavuz linkini inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizler için uygun bir alım teşkil ediyorsa buradan kılavuzu da ekstra inceleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.